Ne oldu Duru? Ne oldu? Orada bir solucan mı var? İnanmıyorum. Elini mi kaptı?
Hayır.
Çıkartamıyor musun elini?
Hayır, kapmadı.
İnanmıyorum. Görmem lazım o solucanı.
İki tane bir sürü soracağım var.
Nerede o solucan?
Yuvasına saklandı.
Neredeymiş? Neredeymiş? Bulamadık.
Yuvasına saklandı.
Saklandı mı?
Evet.
Ay kafası nerede acaba? Göremedim kafasını. Bir göster bakayım solucan kafanı. Bir göster bakayım. Nerede bu solucan ya? Ay hareket ediyor sanki. İşte çıkacak mı şimdi? Kafasını bir görsem onu kurtaracağım. Nerede bu solucan? İnanmıyorum. Duru. Nerede solucan?
Hı.
Göremiyorum ben.
Çıkıyor galiba.
Yok. Kaybolmuş. <gasps> Ah, şimdi gördüm. İnanmıyorum. Kocaman bir solucan var. Hemen kızımı kurtarmam lazım. Hemen, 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 hemen.
<laughs>
<laughs> Kurtardım seni.
Soracağım değil ki de parmağımda.